Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün ben size dudak ürünlerimi göstereceğim. Ee, ben bu videoyu çok çekmek istedim. Ee, o yüzden şu an çekiyorum. Ve bu arada arkadaşlar benim adım Azra. İsterseniz lafı uzatmadan hemen başlayalım. Burada benim genellikle
Bir tanesini göster. Bir tanesini, bir tanesini.
e, genellikle m, kullandığım renkler var. E, mesela şöyle gösterebiliriz şunu. Çok sevdiğim bir renk. Görebiliyor musunuz? Ee,
Görebiliyor musunuz deme.
e, hemen diğer kısmına geçelim. Bu fırçalı şu renkte. Diğerlerine geçelim. Teker teker göstereceğim. Bu şu renkte Rhapsody'nin. Arkadaşlar bu arada e, şunların ikisi Avon'dan. Şunu şimdi göstereyim. Bunu size göstermiştim.
Göster bir saniye.
Evet, bu renk diğer rengin benzeri gibi ama tam da aynı değiller. Bu aslında bir parlatıcı. Şöyle renk görünmüyor olabilir. Genellikle parlatıcı olarak kullanıyorum bir rujun üstüne. <clears throat> Hemen şunlara geçelim. Bunlar arkadaşlar biraz garip durabilir. Bunları ben kendim yaptım. Kendi yaptığım rujlar. İlk baş şunu açalım. Koyu renkleri pek sevmem ama en üstte koyu renk kalmış. Normalde şurada gördüğünüz renklerin bütün hepsi var bu kutunun içinde. Bir sürü renklerle yaptım. Hemen kapatalım. Bu da bir ruj. Pembe renkte bir ruj. Bu da bir ruj. E, yetmemişti. Kalanını oraya koydum. Nemlendiricilere geçelim hemen. Nemlendiricilerimden biri şöyle. Ben bunu çok seviyordum. Bitmiş galiba. Mor bir renk gibi. Bu da Avon'dan. Avon'un Color Trend markası. Ee, bir saniye açılmıyor bu. Heh. Bu da bitmiş. Ee, sakız kokulu yine ama Avon'dan. Bu da. Bunu da bitirdim. Benim genellikle parlatıcılarım e, Avon'dandır ve bitiktir. Evet, hemen şuraya geçelim. Bu da Avon'dan.
Şöyle bu. Dönen dönen kapak. Dönen şey var. Hemen numuneliklere geçelim. Buradaki arkadaşlar, buradakilerin hepsi numuneliklerin hepsi Avon'dan. Renklerine geçelim. Bunların çoğu bitmiş olabilir çünkü ben genellikle kullanıyorum rujlarımı. Bu mesela rengi belki görünmüyordur, bilmiyorum. Evet, hemen şuna geçelim. Bu da bitmiş, pembe bir renk. Bu da pembe bir renk. Belki kapağından da belli olur. Evet. Bu koyu kırmızı gibi bir renk. Bunu bitirmemişim. Sonra e, bu da bitmiş. Bu çok koyu bir pembe ama parlak bir pembeydi. Evet. Bu mor bir renkti. Ee, bu daha çok koyu bir kırmızıydı ama şu an renk yok. Şu da çok açık bir pembeydi. Evet arkadaşlar. Bugün size anlatacağım e, rujlarım bu kadardı. Toplamda on sekiz rujum falan var. on yedi veya on sekiz de olabilir. Tam olarak bilmiyorum şu an arkadaşlar. E, tam saymadım. Evet arkadaşlar, benim gö- yapacağım gösteri bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar.